Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde ilginç bir kaynak var. Konumuz doğruluk. Daha çok da e, kişinin inancı ne olursa olsun başarıyla ya da kaynağın dediği gibi kazanç ile nasıl bir ilişkisi var ona bakıyoruz.
Evet.
Elimizdeki metinde hak doğrulukta başlıyor altında e, bir sohbetin dökümü aslında. Amacımız şu: bu metin neden doğruluğu hani neredeyse evrensel bir kazanç anahtarı gibi sunuyor?
Hı hı.
Yani sahiden doğruluk her zaman her koşulda kazandırır mı? Yoksa bu belli bir inanca mı bağlı bir durum?
Güzel sorular.
Peki şu konuyu bir açalım o zaman. Kaynaktaki temel fikir neydi? Şuydu. Kazanç doğruluktadır. Yani dürüst, doğru olmak e, gerçek kazancı getirir diyor.
Aslında oldukça net bir ifadesi var, evet.
Metinde de hemen bir esnaf örneği veriyor. Yani işinde, sözünde, müşteriye karşı dürüst olan, hani doğru konuşan kişinin gerçek anlamda kazandığı vurgulanıyor. Aldatmamak, sözünde durmak esas.
Evet, o örnek önemli. Ama bence burada asıl ilginç olan nokta şu. Kaynak diyor ki, bu prensip sadece belirli bir inanca sahip olanlarla sınırlı değil. Hani bu çok e, önemli bir ayrım.
Yani nasıl?
Şöyle, eğer farklı bir inançtan veya dünya görüşünden biri, belki hiç inanmayan biri bile, işinde, davranışlarında dürüstse, o alanda kazananın o olacağını söylüyor. Yani belirleyici faktör kişinin kimliği değil, e, eylemlerindeki doğruluk payı.
Anladım. Odak tamamen davranışta yani. Kim olduğuna değil, ne yaptığına bakıyor.
Aynen öyle. İşte bu evrensellik iddiası dikkat çekici.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence de. Hatta metinde bir karşılaştırma da var. Hani bazen görürüz ya, dışarıdan belki çok dindar görünen birinin işleri pek yolunda gitmez. Ama e, belki o kadar dindar görünmeyen komşusu daha başarılıdır ticarette mesela.
Evet, evet, tam o noktaya değiniyor.
Kaynak bunu nasıl açıklıyor peki, bu çelişkiyi?
Kaynağın dediği şu, hani biraz dikkate baktığımız zaman, yani biraz daha yakından dikkatli bakınca, o dindar görünen kişinin belki de iş ilişkilerinde, muamelelerinde şey pek de dürüst olmadığı fark edilebilir. Belki onu aldatıyor, onu kandırıyor diyor metin.
Hı hı.
Öbür taraftan başarılı olan diğer kişi ise inancı ne olursa olsun sırf işini dürüst yaptığı için, doğru olduğu için kazanıyor olabilir. Yani kaynak burada çok net bir çizgi çiziyor.
Yani diyor ki hak, doğruluk kimin yanındaysa onunla birliktedir. Hangi inançtan, hangi görüşten olursa olsun.
Kesinlikle. Hak doğru yanında diyor. Hangi dilde olursa olsun, hangi dinde olursa olsun fark etmez diye de ekliyor. Yani yalan veya aldatma, hani yalan girdi işine, aldatmak girdi işine diyor ya. Belki anlık bir şey kazandırabilir gibi görünür.
Ama
Ama bunun bereketsiz olduğunu söylüyor. Yani kalıcı değil, gerçek bir değer taşımıyor.
bu bereket kavramı önemli o zaman. Sadece para pul değil yani. Daha derin bir anlamı mı var?
Tam olarak öyle. Bereketsiz derken evet belki bir para girer ama devamlılığı olmaz, içinde bir huzur olmaz, gerçek bir tatmin olmaz. Aldatmayla gelen şey köpük gibi gider. Asıl kalıcı olan hem maddi hem manevi anlamda tatmin sağlayan o bereket dediği şey ancak dürüstlükle mümkün diyor.
Anladım. Yani kısa vadeli kazanç gibi görünen şey uzun vadede aslında kayıp olabilir.
Aynen öyle. Kaynağın ana fikri bu.
Peki o zaman tüm bunların anlamı ne? Özetle desek ki bu incelediğimiz kaynak sözde ve eylemde dürüstlüğün evrensel olarak geçerli, gerçek başarıyı ve o bahsettiğin bereketi getiren temel bir ilke olduğunu öne sürüyor.
Çok güzel özetledin. Aynen öyle. Doğruluk neredeyse kazanç oradadır diyor. Çok net.
O zaman temel çıkarım şu galiba.
Evet, önemli çıkarım bence de şu. Bu kaynak, dürüstlük ve doğruluğun inançların, kimliklerin ötesinde, özünde değerli ve asıl sonuç getiren nitelikler olduğunu güçlü bir şekilde vurguluyor. Yani ne etiketi taşıdığın değil, ne kadar dürüst eylem sergilediğin önemli. Hak her zaman doğrunun yanında diyor.
Peki bu ilginç bakış açısı üzerine dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir son soru bırakalım o zaman. Kaynak doğruluğu doğrudan kazanç ve bereket ile ilişkilendiriyor ya.
Hı hı.
Sizce günümüz dünyasında bu kadar rekabetin olduğu bir ortamda doğruluk her zaman maddi veya manevi bir kazanç getirir mi gerçekten? Bu ilkenin geçerliliği sizin kişisel deneyimlerinizle, gözlemlerinizle ne kadar örtüşüyor?